Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ben ilmeklerimi attım. Bakın, ilmeklerimi attım. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 6, 12 diye devam ediyor ve artı 2 ilmek de kenarları için, bir bu kenar bir de bu kenar için 2 ilmek de fazladan atıyoruz. Şimdi modelimizin yapımına geçiyoruz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben şimdi ilmeğimi attım. Bu şekilde modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Sizler dilerseniz lastik örebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın, kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 ilmek ters ördüm bakın. 3 tane ters. Şöyle diğer ipimi de takayım. Bakın arkadaşlar, kenar ilmeğimle birlikte 3 1 2 3 3 tane ilmeğimi ördüm. Bir tane bakın sarı ipimi taktım. Bir tane sarı örüyorum. Bakın. Tekrar 2 tane sarı ördüm ters olarak. Burada ipimi kendimden bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. 1 2 3 4 tane ters ördüm. Bakın. 4 ilmek ters. İpimi yine kendime alıyorum ve sarı ipimi alıyorum. 1 2 tane ters olarak sarıdan ördüm. Tekrar ipimi bırakıyorum ve beyaz ipimi alıyorum. 1 2 3 4 tane ters. Hemen 2 sarıyı alıyorum. 2 tane sarıyla ters olarak örüyorum. Ve kenarda bakın 3 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeğimi de beyaz ilmekli beyaz ipimle ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. Modelimizin birinci sırasını arka yüzden kuruyoruz. Şimdi modelimizin ön yüzüne geçtik arkadaşlar. Bakın şuradan fazlalık ipimi keseyim. Ön yüzünde böyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız ve beyaz ipimizle başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 2 tane düz, bir de kenar ilmeğim 3. Şimdi burada sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. İpim arka tarafta. 1 2 tane sarı örüyorum. Bakın. Burada yine beyaz ipimi alıyorum. 1 2 3 4 tane düz beyazla. Sarı ipimi alıyorum. 2 tane düz örüyorum sarı ipimle.
Yani 2 sarı 4 beyaz şeklinde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Sarı. Çok pardon. Bir türlü <clears throat> yapamadım arkadaşlar. Aslında ben 5 mil patik örüyordum ve bu şekilde hiç iplerimi bırakmadan sarı ve yani renkli renkli örebiliyordum aslında ama elim sanırım unutmuşum artık. <laughs> Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Bakın iki defa bir ters yönünde sarıyla ördük. Bir de düz yönünde sarıyla beraber ördük. Şimdi modelimizin arka sırasındayız ve üçüncü sırasındayız. Bu sıramızı full olarak bakın 2 3 tane beyazımı ördüm. Bakın sarıya geldim. Şöyle sarının içine girdim. 1 2 defa doluyorum. Şöyle bakın tekrar göstereceğim. 1 2. Bakın 2 tane dolamış olduk. Yine buradan sarıya geliyorum. 1 2. Bakın 2 defa dolamış oldum. 1 2. Buradan beyazımla devam ediyorum yine. 1 2 3 4 tane ters. Buradan sarıya geldiğimde bakın 1 2. 2 defa doluyoruz. Şöyle 1 2 1 2 3 4 ilmek ters. 1 2 1 2. Yani şöyle yaptığımızda zaten iki defa dolanmış oluyor arkadaşlar. 1 2 3 kenar ilmeğimizle birlikte 3 tane tersimizi ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın bu şekilde beyaz ipimle devam ediyorum. Modelimiz 4 sırada oluşuyor arkadaşlar. Bakın beyaz iple devam ediyorum. Burada 2 tane ilmeğim var bakın. Bu iki ilmeğimi alıyorum örmeden. Bakın burada iki tane dolamıştık. Bakın 1 2. İkisini çıkardım. Bu örmeden aldığım ilmekleri geriye şişime alıyorum. Sol şişime bakın. Bu çıkardığım ilmeği öne alıyorum. Düz olarak ördüm. Sırasıyla ilmeklerimi örüyorum. 2 3. 3 tane ilmeğimi ördüm. Bakın. Burada yine çıkardığımız ilmek var. Bakın. Bu şekilde bunu bırakıyorum buraya. Bu iki ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimi de bakın şimdi yer değiştirdim. Arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi sırasıyla örüyorum. Aldığım ilmeği de düz olarak örüyorum. Bakın Tekrar burada yine iki ilmeğimiz var. Bakın. Şöyle alıyorum sağ şişime. Bu ilmeklerimi çıkardım. Tekrar bu ilmeklerimi geri alıyorum. Bakın yer değiştiriyorum yani. İki defa doladığım ilmeği en öne alıyorum. En dışa. Diğer ilmeklerimi içe. Burada da yine doladığım ilmeklerimi şöyle de yapabilirsiniz. Dışa alıyorum. Diğer ilmeğimi bakın içe alıyorum. Şöyle. Yani yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Doladığımız iki ilmeği dış yöne alıyoruz. Bakın. Şöyle. Daha yaptıkça daha net belli olmaya başlıyor. Devam edelim. Buradaki iki ilmeğimi alıyorum. Bakın doladı ilmekleri çıkardım. Dışa aldım. Sırasıyla örüyorum ilmeklerimi. Yine burada ilmeğimi çıkardım. İki ilmeğim vardı bakın. Bu ilmeğimi dışa alacağım. Diğer ilmeklerimi içe alıyorum. Ve sırasıyla ilmeklerimizi örüyoruz. 1 2 3. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın bu şekilde birinci modelimizi uygulamış olduk. Şimdi arkadaşlar ikinci modele geçeceğiz. Fakat ikinci modeli aynı üzerinden değil, şu ortalara getireceğiz. Bakın şuraya. Mesela buraya yarım model yapacağız. Şu şekilde kaydıracağız yani modelimizi. Bu sırayı da beraber yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Bir tane sarı ters örüyorum bakın. Kenarda bir model yapacağımız için sırasıyla 4 tane beyaz yapıyorum şimdi. 1 2 3 4. 4 beyaz. Şimdi 2 sarı, 1 2. Yani şu aldığımız bir buradan aldık, bir de bu taraftan o iki ilmekleri sarıyla örüyoruz. 4 beyaz, 2 3 4. 2 tane sarı, 1 2. 4 beyaz, 1 2 3 4. Burada yine kenarda bakın bir tane sarı öreceğiz. Bir model yarım model oluyor kenarları için. Pardon, kenar ilmeği de beyazla örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimizi kaydırmış olduk. Bakın Yani modelleri ortaya kaydırdık. Buraya yarım model yapacağız. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ön yüzündeyiz. Aynı şekilde gördüğümüz gibi sarıları sarı, beyazları beyaz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle sarı ipimi aldım. Bir tane düz örüyorum. Bakın. Beyazlarımı yine beyaz öreceğim. 2, 3, 4 tane beyaz, bir tane sarı. Bakın. Pardon, 2 tane sarı. Yani sarı renkleri sarı, beyaz renkleri beyaz örüyoruz bu sıramızda. Modelimizin ikinci sırası. Burada yine bir tane sarımız var. Ve kenar ilmeğimi beyazla örüyorum. Bakın. Çok hoş bir model ve çok güzel bir model arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arka yüzüne geçiyoruz. Sarıyla işimiz bitti arkadaşlar. İki sırada beyazla devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki sarı ilmeğime doluyorum. İki defa. 1, 2, 3, 4 tane ters ördüm. Buradaki sarı ilmeğimi 1, 2 defa doluyorum. 1, 2 defa doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2. Bu şekilde bu sıramızı da bitirdik. Bakın. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve son sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada bir tane doladığım ilmek var bakın. Bu ilmeğimi burada bırakıyorum veya şöyle yapıyorum. Bu iki ilmeğimi alıyorum. Bu ilmeğimi bakın, iki ilmeğimi çıkardım. Sağ şişime taktım bakın. Buradaki ilmeği de öne taktım. Bakın. Şimdi bunları geri alıyorum. Sırasıyla düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Yani burada tek ilmek bakın içe doğru aldık. Şöyle.
Buradaki ilmeklerimi yine ikisini beraber alıyorum. Bak, doladığım ilmeği aldım. İki ilmeğimle yer değiştiriyorum. Düz olarak sırasıyla örüyorum. 3. Bakın. Buradaki aldığım ilmekle de iki ilmeğimi yer değiştirip bu ilmeğimi dışa alıyorum. Burada da yine sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle sırasıyla düz olarak örüyorum arkadaşlar. 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Bakın. Şimdi buradaki ilmeğimi de dışa alacağım. Şöyle bu iki ilmeğimi iç yönüne alacağım. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Bakın. Burada yine bu kenardaki ilmeğimizi bakın iç yöne alıyoruz. Yani bu tarafa şöyle yer değiştiriyorum. Sırasıyla düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Bakın. Şöyle dönüşümlü olarak bakın. Şimdiki uygulayacağımız arka yüzünde de bu sarıların şuraya getireceğiz. Bu sarının tepesini de buraya getireceğiz. Şu iki ilmeğe. Yani modelimizi kaydıra kaydıra yapıyoruz. Ben daha önce bir çalışma yaptım arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir model. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bakın. Yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.